Herkese merhabalar, ben Mergen Satranç Merkezi'nden Serkan Soysal. Yeni bir bölüm ile karşınızdayız. Gördüğünüz üzere Mergen Labs serimize devam ediyoruz. Biliyoruz siz çok seviyorsunuz, çok fazla izliyorsunuz. Biz de bu serileri devam ettirmeye karar verdik. Dolayısıyla beğenmeye ve yorum atmaya devam edin. Şimdi bugün bahsedeceğimiz konu satrançta bazı pozisyonlarda karşımıza çıkan ve çıktığı zaman uygulamamız gereken önemli tematik yapılardan bir tanesi kale asansörü. Asansör diyoruz genel olarak. Kalelerin 3. yataya gelip bir anda atağa dahil edilmesi ve atağın bu potansiyelin artmasıyla beraber direkt mat hücumu ve maçı kazanmamız. Bunu birazdan zaten örneklerle destekleyeceğim. Carlsen Dünya Şampiyonluk maçında Anand'a karşı da yaptığı bir pozisyon ve sonrasında inanılmaz bir şekilde maçı kazanmıştı. Şimdi kale asansörü dediğimiz olay aslında asansör, kaleyi asansör yapabilmek adına ilk başta kalenin öndeki piyonları iki ileri sürmeli, sonra kaleyi yukarıya çıkartmalıyız. Bunu genellikle satranca yeni başlayan oyuncular hemen yapmaya çalışıyor. Mesela beyazlarla oynayan siyahlarla da olur. Etrafınızda yeni başlayan arkadaşlarınız varsa genellikle böyle oynadığı bir takım oyunları görmüşsünüzdür. İşte H4 oynandıktan sonra kale H3 ve kale bir anda merkezi bir konuma geliyor ve atak yapılmaya çalışılıyor. Tabii ki oyunun hemen başında bu şekilde kaleyi asansör yapmamız çok iyi değil. Çünkü daha önemli stratejiler var, daha önemli etkenler var. Nedir bu? Merkez dediğimiz kavramlar değil mi? Ki direkt bu şekilde kaleyi asansör yapma girişimimiz aslında siyahların hem merkeze piyon getirmesi hem de açılan filin çaprazıyla beraber H3 karesini kontrol etmesiyle çok basit bir şekilde engelleniyor. Buraya geldiğimiz anda geçmiş olsun, hemen kale gidiyor. Dolayısıyla bunu hemen maçın ilk başında yapmıyoruz ve sadece belli anlarda yapabiliyoruz. Şimdi size ben bununla alakalı birkaç tane ilk başta teorik pozisyon göstereceğim. Sonra bunu Carlsen'in dünya şampiyonluk maçında nasıl uyguladığını göstereceğim. Hemen ilk pozisyona geçelim. Evet, ilk örneğimize hemen bakalım. Pozisyona baktığımız zaman gözümüze ilk çarpan olay beyazların fil geri olması. Ancak buna karşılık siyah şahın etrafındaki piyonların temizlenmiş olduğunu ve bu sebepten dolayı çok ciddi bir atak potansiyelimiz olduğunu görüyoruz. Şimdi burada atak yapan ve savunma yapan taşları kıyasladığımızda, ki bununla alakalı bir tane yine Labs videomuz var. Hemen kartlara koyarsak onu izleyin ki koyacağız. Demiştim ki ben o videoda bir atağın Tehlikeli olup olmadığını rahat bir şekilde anlayabilmek adına saldıran taşların ve savunan taşları aslında basitçe bir kıyaslayın. Kaç taş saldırıyor, kaç taş savunuyor. Eğer çok fazla saldıran taş varsa ve defansif taş sayısı azsa bu demek oluyor ki o ataktan gerçekten mat çıkabilecek. Şimdi buraya baktığımız zaman beyazların hali hazırda veziri çok güzel bir pozisyonda ve atak yapmaya hazır. Ancak siyahların da bir takım taşları bazı kareleri kontrol ettiği için ki hem vezir hem fil dolaylı olarak özellikle tabii fil bazı kareleri kontrol ettiği için atağımızı ilerletemiyoruz ve yalnız başına vezir siyah şahı mat edemiyor maalesef. Dolayısıyla herhangi bir kaleye ihtiyacımız var. Bu kaleyi nasıl atağa dahil edeceğiz? Asansörü kullanarak. Şimdi asansör kalenin 3. yataydan sallandırılması da diyebiliriz. Yatay anlamda bir anda atağa dahil edilmesi. Pozisyona bakıyorum. Hemen kale D3 oynayabiliyor muyum? Hayır. Maalesef. Normalde mükemmel bir hamle olurdu ve kale G3 direkt son darbeyle maçı bize kazandırırdı. Ancak siyah fil kontrol ettiği için basitçe bunu oynayamıyoruz. Peki kale E1 oynayarak E3 karesinden asansör yapmaya çalışsak bu çok güzel gözüküyor. Ancak kale E3 tehdit ettiğimiz için siyah hemen buna karşı bir önlem alarak bu kaleyi, beyazların bu kalesini oyundan kaldırmaya çalışabilir. Maalesef bu sebepten dolayı kale E1 de mümkün değil. Peki beyazlar oyunu nasıl kazanıyor? A4 ünlem. A piyonunu ilerleterek kalesi için yer açıyor. Bir sonraki hamle kale A3 olacak ve kale bir anda G3 karesine gelerek şah çekecek. Siyahların bunu engelleyebilecek hiçbir hamlesi yok. Mesela bakalım. Burada şimdi F6 ya da F5 oynayarak şahını kaçmaya çalışabilir. Ya da vezir F6 gelmeye çalışabilir. Mesela F5'e bakalım. F5'ten sonra beyazlar yine de kale A3 geliyor. Şimdi burada birkaç tane seçenek var. Örneğin vezir F6'ya bakalım. Kale G3 şah. Şah F7. Şimdi burada atın ne kadar kuvvetli olduğunu görüyoruz. Kale G7 şah. Siyahlar vezir G7 alamıyor. Çünkü vezir E6 gördüğünüz üzere mükemmel bir şekilde mat oluyor. Dolayısıyla kale G7'ye şah E8 oynanmak zorunda. Ona da kale E1 şah D8 tek hamle. Şimdi vezirleri değişip sonrasında kale G8 oynuyoruz. Ve arkadaki kaleyi aldığımız için pozisyon artık kazanç oluyor. Bir anda A1'deki kalenin Ne güzel, ne kadar kuvvetli bir şekilde aslında G8'e gelip hatta sonrasında A8'e gidecek. Çok ilginç de bir manevra yapmış oldu. Diğer varyantlar da bu şekilde kazanıyor. Bu pozisyonu direkt Lichess'te ya da Chess.com'da tahtaya dizip oynatabilirsiniz. İlk örneğimiz bu şekilde. Şimdi yine benzer bir örnek daha göstereceğim teorik. Sonra hemen Carlsen'in maçına zıplayacağız. Evet, yeni pozisyon. Bu pozisyona baktığımız zaman tabii çok fazla seçeneğimizin olmadığını görüyoruz. A hattındaki kalemizi asansör yapmamız C3 piyonu yüzünden çok mümkün değil. Yani A4 oynasak dahi kale A3 ve devamında 3. yatayda çok fazla taş olduğu için kaleyi G3'e aktaramıyoruz. Dolayısıyla farklı bir plana yönelmemiz lazım. <clears throat> Burada kale E1, kale E3 düşünüyor olabilirsiniz ancak birazcık yavaş. Dolayısıyla burada oyunda beyazlar F4 hamlesiyle devam etmiş. Fikir kale F3, kale H3. Yine şaha karşı bir anda çok ciddi atak yapabilecek beyaz. F4 hamlesine siyah vezir C7 ile devam etmiş. Şimdi kale F3 ve fil D7. Filin de bir şekilde geliştirmesi lazım. Tabi bakın <clears throat> fili kendi piyonları tarafından nasıl inanılmaz derecede kısıtlanmış vaziyette ve buna yapabileceği çok fazla bir çözüm yok. C6'ya koysa dahi yine de 5 piyon olduğu için kısıtlanmış olacak ama hiç yoktan iyidir aslında. Şimdi burada diğer bir fikir E5'teki atı kaldırmak olabilirdi. Ancak at D7 hamlesine beyazların yine geçen videolarda gösterdiğimiz bir fikri var. Rok 60 şaha karşı saldırı. Fil H7 ünlem. Şah H7, kale H3 şah, şah G8 ve vezir H5 sonrasında vezir H8 engellenemiyor ve siyahlar mat olacak. Dolayısıyla at D7 çok mümkün değil. Hemen geri geldik. Oyunda fil D7 ile devam edilmiş. Kale H3, H6. Şimdi G4 oynamış. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir şekilde atak yapıyor. 1, 2, 3, 4 tane atak yapan taş var. Halbuki değil. <laughs> Ancak siyahların da yalnızca bir tane savunma taşı var. Bu da beyazların atağının ne kadar kuvvetli olabileceğini bize gösteriyor. G4 hamlesine fil C6 oynanmış. En azından siyah at E4'e zıplayabilir diye. Ancak yine de G5, HG5, FG5, at E4 ve vezir H5 sonrasında siyahlar terk etmek zorunda kalmış. Yine aynı sebeplerden dolayı engelleyemiyor ve mat kaçınılmaz. Şimdi iki tane teorik pozisyonu gösterdikten sonra hemen Bunun dünya şampiyonluk maçında sonucu nasıl etkilediğini, bu kale asansörünün bir anda nasıl etkili bir şekilde çok kuvvetli atağa dönüştüğünü Carlsen'in oyunundan bir görelim. Evet, şimdiki pozisyonumuz Carlsen ile Anand arasındaki dünya şampiyonluk maçında olmuştu. 2014 yılında oynandı bu maç. Bu pozisyonda beyazlar Carlsen, siyahlar Anand. Siyahlar en son fil B6 hamlesini oynadı ve bu pozisyonda hamle sırası Carlsen'de. Carlsen bu pozisyonda A4 hamlesiyle devam etti ve A5 tehdidiyle beraber B6'daki fili düşürmeye çalışıyor. Siyahlar bu sebepten dolayı pratik olarak A5 oynamış. At çarpı B6 ile takas yapılmış. C çarpı B6 ve şimdi Carlsen bu pozisyonu nasıl daha fazla geliştirebilir mi düşünüyor. Evet, siz de burada bir düşünün bakalım Carlsen nasıl asansör yapmış olabilir? Evet, burada ilk başta tabii hemen kale A3 hamlesi biraz garip durabilir. İlk başta merkezden daha da mantıklı bir hamle yapıyor. Kale A3'ü belki duruma göre oynarım diyor. Hemen elindeki kartları açığa çıkarmıyor. D4 hamlesinden sonra bu arada dikkat ettiyseniz 3. yatayı da bir temizlemiş oldu. Bir tek at var. At da güzel bir şekilde kaldırılırsa kale A3'ten sonra hemen buraya aktarılabilecek. D4 hamlesine vezir C7 oynamış Anand ve şimdi kale A3. Evet, mükemmel bir şekilde fikrin başlangıcı. At F8, D çarpı E5 oynanmış. D çarpı E5 ve 3. yataydaki son taş at da H4'e gelip hem kalenin yolu açılıyor hem de F5 gibi kareleri zıplayarak atağa daha fazla katkı sağlayacak. Şimdi at H4 hamlesinden sonra evet, bu pozisyonda Anand kale D8 ile devam etmiş. Şimdi vezir H5. Vezirimizi kaçtık, tehdit altındaydı. F6, at F5, fil E6 ve sonunda kale G3 oynamış Carlsen. Ve gördüğünüz gibi inanılmaz kuvvetli, tehlikeli bir atağın başlangıcı olmuş oldu. Şimdi G7 piyonu tehdit ediliyor ve tabii ki maç hemen bitmemiş. Anand da yine çok kaliteli bir oyuncu olduğu için bu pozisyonu savunmaya devam etmiş ama oyunun sonunda farklı komplikasyonlardan sonra Carlsen bu maçı kazanmayı başarmış. Bizim için önemli olan kısım kale A3, kale G3 fikrinin nasıl planlandığı ve nasıl uygulamaya geçirildiğiydi. Sonrasında bakın bütün taşlar artık bütün bu manevralardan sonra hepsi yerli yerinde ve güzel karelerde gözüküyor. Sonrasında tabii ki hala satranç oynanılmaya devam ediliyor. Çok önemli bir motif. Gördüğünüz gibi bazı pozisyonlarda karşımıza çıkıyor. Bilmemiz kesinlikle gerekiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Beğendiyseniz, yeni şeyler öğrendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarda farklı video önerilerinizi bile bize bildirebilirsiniz. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.